Merhaba arkadaşlar. Meşhur Eşkıya belgelerinde geçen Asarkaya Çeşmesi. Hassasiyeti biraz yükselttim arkadaşlar. Bakın burada bir malzeme algılıyor. Bakın burası 1 metreye kadar içeri giriyor arkadaşlar. Şurada bir malzeme var. Bir saniye şimdi. Dur. Şöyle birazcık yer bırakayım. Ay, bu ne lan? Acayip bir şey. Oo. Merhaba arkadaşlar. Bu Asarkaya bölgesindeyim. Şu yukarı tarafta kalıyor. Şimdi o tarafa doğru çıkarken alan tarama cihazıyla bir bakayım dedim. Buralarda yakın yerlerde bir şey varsa kaçırmayalım. Taraya taraya gidelim.
Pro App Plus'a bağlandı.
Yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Şu tarafta sağda bir sinyal yakaladı herhalde. Neyse arkadaşlar, şimdi şu yukarı gidip orada bir daha çalıştıracağım alan taramayı. Birazdan yine görüşürüz arkadaşlar.
Pro App Plus'a bağlandı.
Evet arkadaşlar, biraz yukarı geldim. Burada bir 30-40 metre kadar. Şimdi tekrar bir bakayım.
Bu sol tarafım arkadaşlar kayalık. Şuraya doğru çekiyor, şu tarafa doğru da buradan nereden geçsek şöyle bir geçelim buradan. Şu tarafa çekiyor. Vay, burası güzel bir yer. Bakın arkadaşlar burada kafa salladı. Evet arkadaşlar burada bir şey var herhalde. Şimdi zemin altı görüntüleme modunda tekrar çalıştıracağım. Bir daha bir bakayım buraya bakalım. Arkadaşlar zemine tutuyorum. Yeşil ekran. Boş, hiçbir şey yok. Bakın arkadaşlar bunun arkası boşluk. Şu kayanın arkası yok. Burada bir şey yok muhtemelen. Bunun arkası boşluk arkadaşlar. Burada boşluk algılıyor. Evet. Şimdi hassasiyeti biraz daha yükseltelim. Hassasiyeti biraz yükselttim arkadaşlar. Bakın burada bir malzeme algılıyor. Bakın burada bir şey yok. Şurada boşluk var. Arkadaşlar bakın burada boşluk var. Bunun arkası boş. Ama bir şey görünmüyor. Şurada arkadaşlar bakın. Bu arada kızıl ekran veriyor. Aynen tam şurada. Şu tarafa doğru. Önce şu kayayı bir kırmaya çalışayım. Hava kararıyor. Çok acayip bir yerdeyiz çünkü bir önce bitirip gitmek istiyorum artık. Akşam olunca başımıza işler geliyor. Umulmadık olaylar oluyor. O yüzden akşam olunca geç saate kalmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi ekranda kırmızı ışık yanıp sönüyor mu? Kayıt var değil mi?
Var.
Hı.
Bir parça düştü. Ah be. Darma duman ettim şurayı. Hey. Evet arkadaşlar, kapatılmış yerler nasıl belli oluyor görün. Evet. Şuradan şuradan. Taşlar üstüme gelmesin diye. Yanda yanda duruyor. Havada karardı. Şurası. Acaba arkası niye boşluk, niye malzeme göstermiyor? Şaşırdım. Şu levyeyi ver bakayım. Ya dur ben alayım. Evet, burası açılmaya başladı. Heh. Evet. Aslında bir parça da buradan ayrılacak da. Şuraya balyozla bir iki kere daha vurayım. Şu kayayı da açabilsek oradan daha rahat elimiz kolumuz girecek. Az geride dur. Uzakta dur biraz. Evet.
Evet. Burası açılmaya başladı. Şuraları. Üstüme yıkılacaklar diye korkuyorum. Şurayı da bir boşa gitti. Şurada bir parça var. Heh. Evet, o. İçerisini görüyor musun? Arka taraf açıldı. Gel şimdi yanıma ışığı tut. Evet. Burada tıkama yapılmış bak. Ah, dizime geldi. Kapalı orası. Ah, oh. İçeride bir şey var. Dur dur. Şu levyeyle bir. Kolumu sokacak yer açmam lazım oğlum. Dikkat et ayağına. Ne o? Bir şey görünüyor ya. Borasanlar nasıl dökülüyor görüyor musun? Şurayı da alabilseydim şu kaya iyi olacaktı. Oraya nasıl sokacağız kolumuzdan? İçeriden bir şey çıkmasın ha. Çok korkunç. Şimdi ışığı güzelce tut bakalım. Bakalım ekranı. Şu kadar. Arkadaşlar bakın burası 1 metreye kadar içeri giriyor arkadaşlar. Şurada bir malzeme var. Bir saniye şimdi. Dur. Şöyle duracak yer bulayım kendime.
Ay, bu ne lan? Acayip bir şey. Oo. Bak bak. Şuna bakar mısın? Ne biçim oksitlenmiş, ne hale gelmiş. Bunun sapı nerede? Sapı da yok ha. Sadece kılıf mı bu?
Kırılmış mısın?
Bilmiyorum ki. İçinde ne var mı? İçinde bıçağı var. Oo, içeriden çıkana bak. Şuna bak şuna. Şuraya üstüne bakalım. Şu taşları alalım şuradan. Vay be, nasıl bir şey denk geldi. Şuraya bak, buz buz oldu burası. Vay.
Altından yapmışlar.
Çok güzel. Şuna bakar mısın ya? Üstten tut ışıkları, havadan tut ışıkları. Heh, şuraya tut. Şuna bak, ne hale gelmiş be. Oksitlenmiş yemyeşil, şuna bak. Bronz mu gümüş mü anlayamadım ama süslemeli güzel bir şeye benziyor. Şuraya bak. Acayip oksitlenmiş. Bunun sapı nerede acaba? Çürümüş oralarda mı kalmış? Orada böyle bir şey var ama anlayamadım ki.
Olabilir. Tahta çürür çünkü.
Vay be.
Muhtemelen sapı çürümüştür. Bunlar kalmış.
Evet. Arkadaşlar. <laughs> Akşam oldu neredeyse. Kapkaranlık orman içinde. Şu tarafa doğru tutsana ışığı. Bakın arkadaşlar. Yol yakınımızda, Allah'tan çok da fazla uzağa da gelmedik. Ama burası çok güzel. Burada çok güzel saklamalar. Yalnız şunun arkası ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Burada boşluk gösteriyor cihaz. Ama değerli göstermiyor arkadaşlar. Şimdi ışığı tutsana oraya içeri doğru. Bir dakika bak. Bakın arkadaşlar, yani yaklaşık daha o karanlık yer var ya, yani bilmiyorum ama 70-80 santim daha içeri gidiyor o son görünen yerden. Bilmiyorum, burası komple 1 metre 30. Oo, ta nereye? Alttan tut bakayım şu abi. Bak bak bak, ta nereye kalkmış. Ha şuradan. Of of of. Arkadaşlar 1,5 metreye yakın gidiyor. Acaba başka bir şey var mı? Görünmüyor hiçbir şey. Evet. Şimdi bunu alalım buradan. Cihazda bir daha bir kontrol edelim. Değerli var mı yok mu? Ona göre toparlanıp gidelim çünkü çok geç oldu. Hepten geç vakite kalmayalım. Başımıza iş gelmesin bugün. Evet arkadaşlar, videolarımı beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala da abone olabilirsiniz isterseniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.